Kalbi kırık olan.
Gerçekten heyecan verici bir an. Çünkü uzun zamandan beri televizyon ekranına çıkmıyordum. Bazı reklamlarda falan çıkmıştım. Ben fazla bir sahneye çıkmıyorum. Sahneye çıktığım zaman da tabii bekliyordum ki acaba ne zaman gelip bana teklif edecekler ekrana çıkmam için falan diye. Fakat uzun yıllardan beri çıkmadıklarını görünce biraz sitem etmeye başladım ben tabii sahnede. Bu çıkayım da reklamım olsun anlamında değildi. Sadece uzak yerlerdeki bana ulaşamayan insanlara bir nebze olsun ekrandan hitap edebilmek içindi benim sitemim. Başka bir şey için değildi. Bu imkanı da verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ferdi Bey,
Bir defa Adana'nın Hürriyet Mahallesi'nde doğdum. Küçük yaşta babamı yitirdim. Dört kardeş küçük yaşta babasız kaldık ve de parasız kaldık. Güzel genç bir anneyle. Hürriyet Mahallesi enteresan bir yerdi. Şark'tan, ülkenin birçok yerlerinden oraya ırgatlar gelirdi. Onların yanık şarkılarıyla, annemin babama söylemiş olduğu ağıtlarla kulaklarım dolmuştu. Ve bu arada da radyosu olan insanlardan da radyolarından gelen seslerde yanık Arap müziğiydi. Bu müzikler içerisinde ben doğdum, büyüdüm. Belki de yanıklık oradan geliyordur.
peki siz
Müzikte gerek sözlerde kendiyle özleştirdiği bir olayı buluyordur. Bir hikayeyi buluyordur belki de yaşantısında. Çünkü kimse zorla müzik dinlemez. Yani sevmediği müziği dinlemez daha doğrusu. Dünyanın her tarafında hayranı olduğu sanatçıya bu şekilde davranan yüz binlerce, milyonlarca taraftar vardır. Son zamanlarda demeyeyim ama son zamanlarda, çünkü 11 sene önce 79 senesinde fuarda çıktığım zaman bu coşku o zaman başlamıştı. Bu akın akın coşku, bu haykırışlar, halkın coşkusu. Televizyonlarda da izlediğimiz gibi konserlerde görüyoruz, dışarıdaki konserlerde görüyoruz. Bu insanlar orada da var. Şu an bizde de var. Yani gayet güzel bir şey. İnsanlar herhalde deşarj oluyorlar, bağırıyor, haykırıyorlar. Beraber şarkılarımızı söylüyoruz. Herhalde o zaman çok güzel bir şey oluyor.
Ferdi Bey şu
Bana göre en acısı da yıllardır bu arabesk daldan ekmek yemiş olan insanlar, servet edinmiş insanlar da bu hor görenlerin arasında girmesi acı bir şey. Ve sahnelerde yıllarca bu şarkılarla kendilerini göstermişler. Bu şarkılarla halka hitap etmişler, tutulmuşlar. Ve sonra da işte canım arabesk midir nedir diyerekten laflar etmeleri bence çok acı bir şeydir. Bunları gördükçe, bunları okudukça basında falan ben kendi yapmış olduğum arabesk müziği daha çok seviyorum.
sizin.
Acaba okuyabilecek miyim şimdi? Çok heyecanlıyım çünkü.
Bakışların bana biraz cesaret versin. Korkuyorum sana aşktan söz etmeye ben. Bir sevdiğin varsa ne olur söyle, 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 söyle. Giderim bu diyardan, merak etme sen, merak etme sen. Toprak olur, taş olurum, yolunda yoldaş olurum. İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen.